Yavaş da programın sonuna doğru gelirken çok değerli bir startup'la da kapanış yapacağız. Kendisi Emre Bey. Emre Bey'i ben sahneye davet etmek istiyorum ve kendisini hemen tanımanızı çok isterim. Agrovisio girişiminden Emre Bey'i sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Öncelikle teşekkür ediyorum ben de davetiniz için. Çok keyifli bir sohbet ortamı oldu. Çok değerli girişimler, sunumlar yaptılar. Tekrardan tebrik ediyorum böyle bir organizasyon için.
Hocam biz sizlere teşekkür ederiz. İyi ki bugün aramızdasınız. Agrovisio'yu da ben hani sizler tabii geleceğim dediğiniz zaman biraz araştırdım. Umarım bugün seyircilerimiz de gerçekten güzel bir girişimle baş başa kalacaklar. Ben çok fazla söz uzatmak istemiyorum ve sürenizden de almak istemiyorum hocam. Hoş geldiniz diyorum. Söz sizde. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ekran paylaşayım.
Tabii.
Merhabalar, ben Emre Tunalı, Agrovisio'nun kurucu ortaklarındanım. Biz Agrovisio'da tarım alanlarını uydu görüntüleri kullanarak yıl boyunca gözlemliyoruz. Bu konuda kendi patentli algoritmamız mevcut. Bu noktada hem tarım işletmelerine hem çiftçilere hem de aslında tarımsal girdileri kullanıp bunları işleyerek gıda üreten sanayi işletmelerine biz yardımcı oluyoruz. Agrovisio'nun yolculuğundan başlayalım aslında. Biz sürdürülebilir gıda üretimi çok önemli biliyorsunuz. Günümüzde de hot topiclerden bir tanesi gıda güvencesine nasıl katkıda bulunabiliriz diye hepimiz kafa yoruyoruz. Biz de Agrovisio'yu bu amaçla kurduk. ODTÜ Teknokent'te kurulduk. Ve aslında üç kurucu ortak olarak Aselsan'da birlikte çalışıyorduk ve hikaye biraz oradan başladı diyebilirim. Sinan Bey aynı zamanda aktif çiftçilik yapıyor ve tarlalarını uzaktan yönetmeye çalışıyordu. Biz acaba dedik işte tarlaları tarlaya gitmeden yönetmek mümkün mü? Orada ne oluyor, ne bitiyor, bunları uzaktan algılamak, sıkıntılara müdahale etme imkanı sunmak mümkün mü diye küçük tefek başladığımız yolculukta sonra aramıza akademik danışmanlarımız katıldı, ekip büyüdü ve şimdi de 40 milyon hektarda tarımsal üretimi takip ediyoruz. Dediğim gibi aslında problem hepimizin problemiyle başlıyor. Burada artan nüfusu beslemek gibi bir yükümlülüğü var aslında dünyada tarımsal üretimin. Nüfus o kadar hızlı artıyor ki bu nüfusu besleyebilmek için gıda üretiminin iki katına çıkması gerekiyor. Ama bir yandan da hem nüfus artışı hem diğer etmenler, iklim vesaire gibi diğer etmenler yüzünden de tarımsal üretim alanlarını kaybediyoruz. Öyle ki son 40 yılda %30'luk bir tarımsal alanın kaybı söz konusu küresel çapta. Yani bununla birlikte bu da yetmemiş gibi başımızda bir de iklim değişikliği, iklim krizi var. Ve iyice bunlar üst üste üst üste eklendikçe tarımsal üretimde belirsizlikler ve riskler giderek artıyor. Öyle ki iklim değişikliği bile tek başına tarımsal üretimdeki dalgalanmaların %32'sinden sorumlu. Dolayısıyla çiftçi artık üretim yaparken adeta kumar oynuyor gibi üretime başlıyor. Acaba üretimi tamamlayabilecek miyim? Ben buradan para kazanabilecek miyim? Kısa dönemli fiyat dalgalanmalarına hem çiftçi hem de bu ürünleri satın alıp işleyen işletmeler maruz kalıyor. Ve dünya genelinde de 570 milyon çiftçiyle birlikte 2 milyon işletme bu belirsizlikten ve risklerden ciddi anlamda etkileniyorlar. Ve bu riskleri yönetemedikleri zaman da oyun dışı kalıyorlar ki onların oyun dışı kalması sadece bir iş değil, bizim karnımızın doymasını, gıda güvenliğini de aslında doğrudan etkiliyor. Son dönemdeki kritik bir durumda aslında bu riskler dolayısıyla çiftçilerimizin tarımdan kopuşu. Öyle ki son 12 yılda ülkemizdeki çiftçilerin neredeyse yarısı tarımdan koparak alternatif iş gruplarına yönelmiş durumda. Peki biz ne yapıyoruz Agrovisio olarak? Biz şuna inanıyoruz, yenilikçi bir tarımsal üretime geçmemiz gerekiyor. Hem iş modeli anlamında hem de dünyanın ihtiyacı anlamında, çevresel ihtiyaçlar anlamında farklı bir tarımsal üretim yapmamız gerekiyor. Bu noktada sürdürülebilir, ölçeklenebilir, ölçülebilir ve öngörülebilir bir üretim hedefimiz var. Bunu yapmak için de aslında en iyi araç sizin de bildiğiniz gibi teknoloji. Biz de kendi yapay zeka algoritmalarımızı geliştirdik bu noktada ve ülkesel manada tarla tarla nerede ne yetişiyor, ne kadar hangi üründen ekili alan var, bunlar hasat olmuş mu olmamış mı, ürün beklentisi ne kadar, tarlalarda herhangi bir anomali olmuş mu, su stresi var mı, tüm bu analizleri yapabiliyoruz kendi algoritmalarımızı kullanarak ve böylelikle tarım işletmelerine de destek olmaya çalışıyoruz. Biraz bunun altında yatan teknolojiden ufak ufak ben bahsetmek istiyorum. Uyduları kullanıyoruz demiştim. Dronları da uydularla birlikte ihtiyaca göre biz kullanabiliyoruz. Burada en önemli faktör multispektral olması bu görüntüleme araçlarının.
Çünkü ışığın farklı dalga boyları aslında bitkiden bizim farklı bilgileri toplamamıza yardımcı oluyor. Yeşil ışık biliyorsunuz bitkinin yüzeyinden yansırken biz yeşil rengi görüyoruz bu sayede. Near infrared bitkinin içinden penetre ederek aslında farklı bilgileri topluyor ve bunların hepsi bir arada değerlendirildiği zaman bitkinin hem sağlığı hem gelişimiyle ilgili çok fazla veri toplayabilmiş oluyoruz. Şimdi ekranda bir patates ekili tarla görüyorsunuz. Ve farklı aslında fenolojisinin farklı dönemlerini tarih tarih görüyorsunuz. Uydu görüntüsünde farklı tarihlerde nasıl görünüyor, gerçek hayatta nasıl görünüyor ve biz bunları aslında bir kendi kurduğumuz modelle ilişkilendirerek tarlaya gitmeden uydudan bu alanları kontrol ederek ne yetiştiğini, burada durumun ne olduğunu, ne bittiğini doğrudan görebiliyoruz. Burada tabii gün gün değişimleri farklı dalga boylarını kullandığımız için farklı konulardaki değişimleri görebiliyoruz. Bitkinin olgunluk seviyesini görebiliyoruz. Herhangi bir strese girmiş mi bunu görebiliyoruz. Suya ihtiyacı var mı? Gerçekten bu dönemde sulamak faydalı olacak mı? Bunları görebiliyoruz. Herhangi bir anomali var mı? Gelişim geriliği var mı? Bunların hepsini uydudan takip edebiliyoruz. Ve burada da bitkinin fenolojisiyle uyumlu geliştirdiğimiz kendimize ait dediğim gibi modellerimizi kullanıyoruz. Burada aslında bizim çıktılarımızdan bir tanesini görüyorsunuz. Burada Mardin ilinin hakim ürünlerinin ürün deseni haritası. Dediğim gibi uydu görüntülerinden tarla tarla, örneğin mor tarlalarda hububat yetiştiğini, yeşil tarlalarda nohut ve şu koyu yeşil tarlalarda yonca yetiştiğini, dolayısıyla bu bölgeden ne kadar ürün beklentisine girmemiz gerektiğini, bunların hepsini gözlemlemek mümkün oluyor ki bu da aslında hem ülkesel anlamda politikalar üretirken ihracat, ithalat dengeleri noktasında önemli bir veri, hem de lokal anlamda çiftçinin ürününü satın alacak ve bunları aslında prosesinde kullanacak tarıma dayalı sanayi işletmelerinin doğru zamanda doğru yerden ürünlerini satın alması için kritik bilgiler oluyor. Bir bölgenin tarımsal üretim dinamiklerini yıllara bağlı görebiliyoruz. Yıllar boyunca bu bölgeyi uydu görüntülerinden takip ettiğimiz için. Örneğin burada İzmir Torbalı 2017 yılında Bu bölgede Pancar Köyü'nde %88'lik bir mısır üretimi, %12'lik bir pamuk üretimi varken 2018 yılında bu üretimin tam tersine döndüğünü, pamuk ağırlıklı bir üretim olduğunu görebiliyoruz. Burada yıldan yıla aslında değişen üretim dinamikleri bizim buradaki üretim beklentilerimizi ve ürün fiyatlaması noktasındaki beklentilerimizi de açıkçası ortaya koyabiliyor. Yani aslında bizim servis sunduğumuz müşterilerimiz herkesten önce üretim beklentilerinden haberdar olabiliyorlar. Tabii üreticimiz için de biz hizmetler sunuyoruz. Sadece üreticilerden ürünleri alıp bunları proses eden tarım, sanayi işletmeleri için değil, üreticinin kendisine de hizmet sunabiliyoruz. Burada aslında tarladaki bitki sağlığını uydudan görebildiğimiz için herhangi bir anomali olduğunda buradaki kırmızı noktada gözüktüğü gibi bunun yerini ve ne zaman olduğunu, buna nasıl müdahale edilmesi gerektiği, müdahale edilip edilmemesi gerektiği noktasında burada bilgilendirmeler ve uyarılar verebiliyoruz. Özellikle anomalinin tespit edilmesi ve bu konuda çiftçinin uyarılması, ürün kayıplarının önüne geçilmesinde aslında çok önemli bir faktör. Çünkü erken müdahale imkanı olan durumlar oluyor. Örneğin işte sulamada yaşanan aksaklıklar ya da hastalığın yeni çıkışı vesaire gibi durumlar olduğu zaman bunlara müdahaleyle bunların etrafa yayılmadan ya da işte toparlanabilecek seviyede müdahalesiyle ürün kayıplarının önüne geçilmiş oluyor. Bu aslında örnek platformumuzdan atılmış örnek bir mesaj. Burada bir üretim alanını görüyorsunuz ve üretim alanının aslında sağlıklı bir üretim bütün bölgelerinde aynı rengin, aynı homojenitenin, aynı gelişim düzeyinin olduğu bir üretim oluyor. Ama burada gördüğünüz gibi farklı renklenmeler, kırmızıya yakın renklenmeler varsa özellikle burada bir gelişim geriliği bulmuşuz demek oluyor. Ve bu gelişim geriliğini de o üreticiye bildirdiğimiz zaman üretici doğrudan buraya müdahale edebiliyor. Bununla birlikte aslında sadece o gününü de takip etmiyoruz tarlaların, geçmişinden itibaren tarlaları takip ediyoruz. Dolayısıyla geçmişteki problemleri ya da kronik sorunları, işte bir tesviye problemi olabilir, herhangi başka bir sıkıntı olabilir. Bunları bulabiliyoruz. Ya da üretimleri boyunca aslında tarımsal üretimde sürekli aynı ürünlerin arka arkaya ekilmesi Problemli bir durum çünkü bitki topraktan benzer mineralleri alıyor. 3 yıl bu tarlada da mesela arka arkaya bir ayçiçeği ekimi söz konusu olmuş. İlk 2 yılda verim yüksek gözükürken 3. yıl neredeyse bir önceki yılın yarısına düşmüş bir verim söz konusu olmuş. Bu noktada biz uyarılarımızı ve aslında o ürünün değil yerine farklı bir ürünün ekilmesi gerektiği konularında da ikazlarımızı yapıyoruz. Böylece çiftçimizin de karlılığını arttırmayı hedefliyoruz. Yine gelişim geriliğine tespit ettikten sonra farklı görüntüleme teknikleriyle mesela şu bölgede gördüğünüz gelişim geriliği, şu bölgedeki gelişim geriliğinin sebepleri acaba sulamadan mı yoksa farklı bir şeyden mi diye incelerken farklı görüntüleme teknikleri kullanıyoruz ve burada örneğin su stresine bağlı bir gelişim geriliği olduğunu su stresi indeksine bakarak da tespit edebiliyoruz. Burada tabii mobil uygulamamızı kullanan çiftçilerimiz özellikle bunları doğrudan mesaj olarak alabiliyor ve bu noktada müdahaleleri de bulunabiliyor. Ayrıca bizim tabii partnerlerimiz var. Bulduğumuz sorunları partnerlerimizin araçları aracılığıyla çözüm üretme noktasında da çiftçilerimize yardımcı olabiliyoruz. Burada tespit edilen bir yabani ot problemi vardı ve partnerlerimizden birinin yaptığı drone ilaçlamasıyla aslında bu soruna çözüm getirildi. Hatta bu çözümün sonrasında da bu ilaçlama ne kadar faydalı olmuş, nasıl bir etkisi olmuş, bunları da biz gene analizlerimizle tekrar tekrar kullanıcıya gösterip kullanıcının detaylı olarak görmesini sağlayabiliyoruz. Burada da aynı tarlanın ilaçlama öncesindeki ve sonrasındaki uydu, daha doğrusu burada drone görüntüsünden temin edilen fotoğraflarını görüyorsunuz. Kırmızı aslında gelişimde sorunlar olduğunu, sıkıntılar olduğunu gösterirken ilaçlama sonrasında kırmızılığın azaldığını, aslında bu durumun pozitif bir etki yaratarak tarlanın verimini arttırdığını görebiliyoruz. Agrovisio büyüyen bir ekip, yatırımlarla da büyüyen bir ekip. Kendi bugün bizde mevcut olarak içimizde olan Startup Wise Guys'la birlikte çok ciddi olarak bir yol kat ettik. Büyümeye de devam ediyoruz. Tabii bu konuda hem ekibin bir parçası olmak isterseniz hem de bizimle birlikte işbirlikleri kurmak isterseniz QR koddan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Emre Hocam biz teşekkür ederiz. Allah ağzınıza ve emeğinize sağlık. Gerçekten çok gerekli, çok yerinde bir proje. Özellikle ben de uzun yıllar köyde yaşayan bir insanım. Hatta şu anda da köyden bağlanıyorum ben bu yayına. Tabii ki biz bu arada Samsun'da yaşıyorum ben. Samsun'un Çarşamba ilçesinde biliyorsunuz ki Türkiye'nin iki büyük verimli ovalarından biri de Çarşamba'dır. Biri Bafra'dır, biri de Çarşamba Ovası'dır. Ve gerçekten tarımın sık yapılan bölgelerinden biridir. Hatta yani buradan ülkemizin pek çok yerine sebze ve meyve üretilir ve gönderilir. Hatta Rusya ve pek çok ülkede ihraç edilir. Onun için tabii projenizi benim çok ilgimi çekti ilk baştan, ilk günden beri. Çünkü bizler özellikle de şu anda hani etrafımdaki köyleri ziyaret edip baktığım zaman özellikle de bilinçsiz tarım çok fazla var. Yani ne demek istiyorum? Gerçekten ilaçlama ne zaman yapılacak, ne ilaçlaması yapılacak veya toprağın verimlilik düzeyi nedir? Bu toprağı hangi zamanda nasıl ekersin, nasıl biçersin? Kısacası A'dan Z'ye çiftçilik konusunda ne yazık ki çiftçiler bazen çok yerinde bilgileri olmamış olabiliyor. Tabii çiftçiler genel olarak küçüklükten beri gelen, ondan sonra o büyüğünden öğrenir, onun büyüğü büyüğünden öğrenir.
Aynen.
Böyle birazcık da işte yerinde işte ne denir hani derler ya bize işte siz okulda okuyorsunuz, örnek veriyorum üniversite öğrencilerine öyle derler, ben tabii mezun oldu bayağı da. İşte köylerde yerinde hani yaşayarak öğreniyorlar ama tabii ki bilimin olduğu bir olay olursa eğer tabii ki bilim eşittir verimdir yani. Bilimi iyi kullanırsan, tarımda da bunu iyice entegre edersen sen o zaman daha akıllı tarım yaparsın ki özellikle de günümüzde en önemli konulardan biri de akıllı tarım. Bu konuyla ilgili de çok ciddi çalışmalar mevcut ve siz de aslında bu yönde gerçekten ortaya bir çalışma çıkarmış önemli bir şirketsiniz. Tabii ben hocam hem tebrik ediyorum hem de tanıştığıma çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarımız da bence kesinlikle o QR kodu okutması gerekiyor. En azından sizi bir incelesinler. Aramızda öğrenciler vardır veya mezun arkadaşlar vardır. Bence özellikle de gelecekte çok önemli bir alan kaplayacak. Çünkü özellikle de bizim coğrafyalarda sırf tarımdan hani yani tarımdan dolayı bazen insanlar hayal kırıklığına uğruyor ve daha kolay bir şeye yönleniyorlar. Neye yönleniyorlar? İşte fındık ekiyor adam. Ne bileyim gidiyor başka bir şey ekiyor. Tabii fındığı ekince ne oluyor? Senede bir kere zaten başına gidiyor. Otunu motunu ilacını vuruyor, topluyor, basıyor gidiyor. Ya da belki de o fındığın ekileceği arazide daha akıllı tarım yapılsa yılda belki farklı ürünlerle 3-4 kere mahsul alacak. Ama ne yazık ki insanlar hayal kırıklığına uğruyor ya da yapamadıkları için işin kolayına kaçıyorlar ve fındığı tercih ediyorlar daha garanti olduğu için. Ve gerçekten verimli tarım arazilerimiz bu şekilde boş kalmış oluyorlar. Bizzat yaşayan, gören bir köylü olarak ben de köylü sayılırım. Ne kadar hem şehir hem köy yapsak da. Yazın köyü tavsiye ediyorum hocam. Köy yazın bambaşka.
<chuckles>
Deniz de yakın bize zaten. Dün denizdeydim, bugün buradayım. <laughs> Vallahi biz dinleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum.
Süper. İki lezzeti de tatmak lazım.
Aynen öyle hocam. Hocam bakıyorum sorun var mı diye. Şu an tabii sorumuz yok. Çünkü çok harika bir sunum yaptınız gerçekten. Tabii düşünüyorum şimdi benim belki birkaç sorum olabilir. Özellikle de tabii bizi dinlerken bol bol hani dronları gördüm mesela. Bu dronlar hocam sizler Agrovisio olarak dronları tedarik mi ediyorsunuz yoksa yine kendiniz mi üretiyorsunuz? Eğer tedarik ediyorsanız gerçekten kullandığınız sistemde verimliliği artırmak için dronlar gerçekten acaba özel üretim mi? Nasıl oluyor hocam? Biraz o tarafı biraz merak ettim. Çünkü ağımızda bizim dronlarla drone üretimi yapmayı hedefleyen bir startup da var. Özellikle tarıma yönlendiler. Buyurun.
Hı hı. Bizim temel görüntü kaynağımız aslında uydu görüntüleri. Çünkü biz ilk günden itibaren daha ölçeklenebilecek bir altyapı kurmaya çalıştık. Bildiğiniz gibi uydu görüntülerini dünya genelinde elde etmek daha kolay dronlara göre. Çünkü dronlarda biraz daha operasyonel faaliyetler ihtiyacı oluyor. Ama dronların daha detaylı uçuşlarda ya da işte farklı analizlerde de önemli veriler verdiğini söylemek gerekiyor. Bu noktada biz şöyle yapıyoruz. İlk aslında işleme katmanımızı uydu görüntüleri olarak kullanıyoruz. Uydudan anomalileri tespit ettikten sonra ya da burada ne sıkıntı var, daha detay analiz yapmak istiyorsa çiftçimiz ya da oradaki hizmeti alan kişi, orada drone görüntülerini, drone uçuşlarını devreye sokuyoruz. Bu iki farklı şekilde oluyor. Biz Agrovisio olarak bu uçuşları üstlenmiyoruz ama orada ya işletmenin kendi bunu organize edip drone uçuşunu sağlaması gerekiyor ya da oradaki partnerlerimiz aracılığıyla biz onlara biraz daha yardımcı olarak onlara yönlendirerek uçuşu yaptırıyoruz. Bu noktada biz uçuştan aldığımız verileri işleyip analizleri yaparak onlara yardımcı oluyoruz. Bizim müşterilerimiz de platform üzerinden girerek uydu görüntüsüyle birlikte yeni bir katman olarak drone görüntüsünün analizlerine de erişebiliyorlar. Bu da bizim aslında ölçeklenme hedefimize daha uygun, hem de çiftçinin ve işletmelerin daha hızlı, daha pratik bir şekilde kendilerini de işin içine katarak yapması daha da onu değerli kılıyor biraz.
Evet hocam, teşekkür ederim. Peki hocam hani özellikle de uydu görüntüleri hani güncelliğini nasıl sağlıyorsunuz? Yani ne sıklıklarla bu güncelleniyor? Verimliliği nasıl izlenebiliyor uydu görüntüleri? Ben bu soruyu da çok merak ettim. Sizlere sormak istiyorum.
Tabii. Aslında tek tip uydu görüntüsüyle çalışmıyoruz. Farklı farklı uydu görüntüleri alınabiliyor. Bunların bir kısmı ücretsiz, bir kısmı ücretli. Bunların tabii teknik spesifikasyonları değişiyor birbirine göre. Ücretsiz uydu görüntüleri 5 günde bir dünya genelinde her noktada 5 günde bir yenilenen uydu görüntüleri. Bunlar hatta free ve public olarak sunulan görüntüler.
Bu noktada biz pazara giriş maliyetlerini minimize edebilmek için bu görüntüleri ilk katman olarak kullanıyoruz. Eğer ki müşterilerimiz burada daha detay analizler ya da işte farklı araçlar kullanmak istiyorlarsa burada 30 santime kadar düşen uydu çözünürlüklerinde günlük olarak, 2 günlük olarak görüntü alabilen farklı uydu tipleri var. Bunları da işin içine katabiliyoruz. Tabii onunla birlikte biraz daha kendimizin organize edebildiği, yani müşterinin kendi organize edebildiği dronları da aynı şekilde işin içine katmak mümkün oluyor. Burada bizim için önemli olan şey hangi dalga boylarında bu çekimlerin yapıldığı, multispektral olması. O noktada biz bütün uydulara ya da drone görüntülerine uyumlanabiliyoruz.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocam bir sorum daha olacak. Özellikle tabii şu an yani özellikle olduğumuz sektörü ben de az çok biliyorum ve tarım sektörü. Şu an Agrovisio'nun ilerlemesi ve daha iyi yol kat etmesi için önündeki çözmesi gereken ne gibi engeller var?
Şimdi Agrovisio olarak biz hem Türkiye'de hem globalde büyümeyi hedefliyoruz. İki tarafı da götürmek istiyoruz. Aslında bunun ilk adımı dediğim gibi bizim tohum yatırımımız, hatta pre-seed dediğimiz yatırımı aldığımız Startup Wise Guys oldu. Burada Agrovisio Türkiye'de büyümesine devam ederken bir yandan da Estonya'da şirketleşti. Şimdi İtalya'da da bir şube açtık ve Avrupa'da da aslında burada sunduğumuz ürünleri Avrupa pazarında da sunmaya başlıyoruz. Buradaki aslında işin güzelliği Türkiye'de pazarı bir yandan biz geliştirirken hani bu tarz çözümlere çok aşina olmayan bir pazar Türkiye pazarı. Ama yavaş yavaş teknolojinin özellikle akıllı telefon kullanım oranlarının çiftçi arasında da artması, tarım işletmelerinin bu işlere daha profesyonel bakıyor olması özellikle bunun gerekliliğini ve kullanılabilirliğini bizim açımızdan da arttırdı. Burada Agrovisio'nun en çok ihtiyacı olan şey bu ürünün değerini anlayabilecek, bu ürünün değerini gösterebileceği daha fazla işbirliği, daha fazla network fırsatı, özellikle hem yurt içinde hem de yurt dışında.
Evet hocam, teşekkür ederim. Bir de hocam hani sunumunuzda yatırım aldığınızı söylemiştiniz. Yatırım yani ne kadarlık bir yatırımla hani Agrovisio yoluna çıktı ve bu süreçte hani bütçenizi nasıl hani kullandınız ve geldiğiniz noktada ne gibi yatırım hedefleriniz var?
Tabii şimdi girişim dünyasında hani bunları çok da böyle publicly söylemek doğru olmuyor.
Tabii hocam.
Kendi finansal planımız doğrultusunda yatırımımızı aldık. Yine İtalya büyümesi için yeni bir turla yolculuğumuza devam edeceğiz gibi gözüküyor. Burada ihtiyaca yönelik bir girişim aslında önce finansal planlamasını yapıp ne kadarlık bir paraya ihtiyacı olduğunu, yeni pazarda ya da yapacağı işlerde neler denemek istediğini öngörmesi gerekiyor. Biraz iş planını çıkartması, hedeflerini koyması gerekiyor. O noktadan sonra da ihtiyacı ortaya çıkıyor. İhtiyacına yönelik tabii kendi satışları vesaire diğer birçok faktörle birlikte değerlemesi ortaya çıkıyor ve burada yatırımla ilgili detaylar yavaş yavaş şekillenmiş oluyor. Biz de benzer bir süreçte iş planımızı yaptık. Nerede ne kadar ne harcamamız gerektiği, yurt dışındaki pazarlama çalışmalarına ya da orada büyümeye ne kadar, Türkiye'ye ne kadar ayıracağımızı planladık ve bu plan doğrultusunda planladığımız şekilde gidiyoruz şu anda.
Evet hocam, çok teşekkür ederim. Hocam son sorum olacak sizlere. Yavaş yavaş sonra kapatmaya doğru geçebiliriz.
Buyurun.
Agrovisio'nun kurucu ortağı olarak özellikle de Türkiye'de genç girişimcilere, tabii genç girişimci demeyelim, girişimcilere ve özellikle de bu sektörle alakalı girişim yapacak olanlara tavsiyeleriniz neler olur? Teşekkür ederim.
En önemlisi bence Türkiye ekosisteminde yaşıyoruz. Hani kartlar biraz daha Avrupa'ya ya da işte girişim dünyasının biraz daha unicornlarını daha sıklıkla çıkartan ülkelere göre farklı. Ama burada da çok farklı fırsatlar var. Birincisi aslında bir girişimcinin hiçbir zaman moralini bozmaması gerekiyor. Her gün yeni fırsatlarla geliyor ve her gün size aslında probleminizi ne kadar sevdiğinize göre size bir dünya açıyor her yeni gün. Probleminizi sevmek çok önemli. Bizim başladığımız motto oydu aslında. Probleminizi sevin. Çözüm çünkü sürekli değişiyor girişim yolculuğunda. Biz ilk başladığımız versiyondan bugüne kadar çok fazla teknik değişiklik yaptık. Çok fazla gelişme oldu. Ama çözdüğümüz problem aynıydı. Yani çözümü değil aslında problemi sevmek bu noktada en önemli söyleyebileceğim şey birincisi. İkincisi de takım arkadaşlarına çok önem vermek gerekiyor. Çünkü bu yolculuk yorucu şeyler de getirebiliyor başınıza. Siz ne kadar güzel bir ekipseniz, ne kadar yan yana sağlam durabiliyorsunuz, o kadar ilerleyebiliyorsunuz. Ve etrafta sadece sizin takımınızla birlikte değil, etraftaki startuplarla birlikte aslında ekosistemde ilerliyorsunuz. Yani aslında kendinize Yardım ettiğiniz kadar, kendi ekibinize yardım ettiğiniz kadar sizinle birlikte ekosistemde büyüyen startuplarla da çalışmak, onlara da destek olmak bence çok kritik.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize, ağzınıza sağlık. Bugün de aramızda olduğunuz için tabii çok mutlu ettiniz bizi. O zaman hocam ben sizleri tabii yavaş yavaş uğurlamak istiyorum. Sık sık haberleşmek ve görüşmek dileğiyle, çünkü bizler de girişimci parkı olarak bir ekosistemiz. Hello Tomorrow gibi çok değerli bir ekosistemde tabii ki çalışıyoruz. Onlar da tabii bu etkinlikte büyük emeği var. Hello Tomorrow Türkiye'de buradan selam gönderiyorum. Ülkemiz önemli bir ekosistemi ve biz gençlere destek oluyorlar sağ olsunlar. Girişimci Parkı olarak önemli hedeflerimizden biri de hocam tabii ki özellikle tarım sektörüne ve çevre sektörüne girişimleri de destekleyebilen bir startup ekosistemi olmak. Bu noktada sizlerle tabii ki bugün bu yayın çok yerinde ve güzel oldu. Hocam çok sağ olun. Görüşmek üzere diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.